Kanal Urfa hafta sonu haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. İstanbul'da Ünyak Fest programında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, buradan bir kez daha meydan okuyorum, gençlerimizle aramıza hiç kimsenin girmesine izin vermeyeceğiz dedi.
AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'nca Üniversiteli Ak Gençlik Festivali düzenlendi.
Değerlerin yüzyılının,
Öğle saatlerinde başlayan festivalde gençler sanatçılar eşliğinde eğlendi.
gücün yüzyılının mimarı geliyor.
Programa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Gençlerle burada bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, tribünde de onların arasında oturdu. Birileri ısrarla kuşakları harflerle etiketleyerek bizimle gençlerimizin arasını açmaya çalışıyor diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu sözlere yer verdi.
Birileri sosyal medya mecralarında kendilerini gaza getirirken biz gençlerimizle yüz yüze, gençlerimizle aramıza bugüne kadar kimseyi sokmadık. Bundan sonra da hiç kimsenin aramıza girmesine izin vermeyeceğiz. AK Parti gençlerin partisi olarak kurulmuş ve yükselmiştir. Bundan sonra da aynı şekilde yoluna devam edecektir. Biz üniversiteye gireceğimiz zaman üniversiteye lise mezunlarından kaç kişi alıyorlardı biliyor musunuz? Onda bir. Şimdi böyle bir şey var mı? Yok. Şimdi üniversiteye girmek isteyenlerin hepsine kapılar açık. Bunları biz gerçekleştirdik. Gençlerin önünü biz açtık, biz. Gençler, sandıkları patlatarak AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın sizlerin partisi olduğunu bir kez daha ispatlamaya hazır mıyız? Rabbim hepinizden razı olsun. Seçim gününe kadar durmak yok, yola devam. Tamam.
Sayın seyirciler, dün Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu beş kişi hayatını kaybetmiş, yirmi iki kişi ise yaralanmıştı. Olayla ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yaralılardan on dördünün taburcu edildiğini ve iki kişinin ise durumunun ağır olduğunu bildirdi.
Diyarbakır'da bulunan bir firmaya ait sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen şehirler arası yolcu otobüsü Diyarbakır-Silvan Karayolu'nun altmış beşinci kilometresinde kontrolden çıkarak devrildi.
Kazanın bildirilmesi üzerine bölgeye çok sayıda yüz on iki acil sağlık, itfaiye, UMKE, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada beş kişi hayatını kaybetti, yirmi iki kişi de yaralandı. Yaralılar kentteki hastanelere kaldırıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden söz konusu kazaya ilişkin paylaşımda bulundu. Bakan Koca, Diyarbakır Silvan Boğdere'de bir otobüsün devrilmesi sonucu meydana gelen kazada beş can kaybımız var. sekiz yaralı tedavi altında, ikisinin durumu ağır, on dört kişi tedavileri tamamlanarak taburcu oldu. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz dedi. Kaza sonrası şoför ve muavin gözaltına alındı. Kazayla ilgili başlatılan inceleme devam ediyor.
Sarıkamış Harekatı'nda şehit düşen doksan bin Mehmetçik için binlerce kişi ellerinde Türk bayraklarıyla eksi on iki derecede yürüdü.
Enbiyanın, evliyanın, ulemanın, fukaha
Kars'ın Sarıkamış ilçesinde yüz sekiz yıl önce Enver Paşa komutasında düzenlenen harekat sırasında şehit düşen doksan bir asker düzenlenen etkinliklerle anılıyor. Hava sıcaklığının sıfırın altında on iki derece olduğu Sarıkamış Kızılçubuk mevkiinde asker kıyafeti giyen ve her yeri gümüş renklerle kaplı İzmir Soğuk Heykel Atölyesi'nden Hüseyin Özel koordinesinde on beş performans sanatçısının dondurucu soğuğa rağmen yaklaşık kırk dakika boyunca şehitlerin anısına kıpırdamadan durarak sergilediği performans vatandaşları duygulandırdı.
makamın şehadet mertebesi şehitlik makamı olduğunu söylüyor.
Kızılçubuk zirvesinden başlayan yürüyüşte Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, protokol ve katılımcılar beş kilometre yürüyerek dondurucu soğukta şehit olan Mehmetçikleri andı. Yürüyüşte açıklamalarda bulunan Bakan Kasapoğlu, büyük bir vefakarlığın, vefanın, omuz omuza şehadete yürüyüşün yüz sekizinci yılı, kahramanlarımızı büyük bir minnet ve rahmetle anıyorum şeklinde konuştu. Yürüyüşe katılan vatandaşlarsa yürüyüşte çok duygulandıklarını, şehitler için yürüdüklerini, yaşanması gereken bir duygu olduğunu söyledi.
Umarım gelecek nesil de aynı sadakati, şefkati gösterip bu soğukta, bu zor imkanlarda böyle etkinliklere dahil olur.
Ay sorma, anlatamam, gerçekten anlatamam. Merak ediyordum zaten. Ben Çanakkale gibi düşünüyordum, öyle değilmiş burası.
Her türlü hainlerin tuzaklarından ve pusularından muhafaza eyle.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde çaldıkları motosikletle Ceylanpınar ilçesindeki bir cep telefonu dükkanını soyan hırsızlar önce güvenlik kamerasına, sonrasında ise polise yakalandı.
Şanlıurfa'da motosiklet çalan hırsızlar o motosiklette hırsızlığa devam ettiler. Edinilen bilgiye göre olay gece saatlerinde Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki bir telefoncu dükkanında yaşandı. Sabah iş yerini açmaya giden S Y kapıların açık olduğunu fark etti. İçeri giren S Y on iki adet akıllı saat, on adet bluetooth kulaklık, yirmi adet şarj aleti, müşterilerin tamir için dükkana bıraktığı yedi adet cep telefonuyla tamir malzemelerinin olmadığını görünce polise haber verdi. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen polisler Yaşar D, Hamza ve Serdar S isimli şahısların palto giyip kafalarına ise bere ve kapüşon takarak iş yerini soyduklarını belirledi. Şahısların Viranşehir ilçesinden çaldıkları bir motosiklette ilçeye geldiklerini ve soygunu gerçekleştirdiklerini tespit eden polisler, Serdar S'yi Ceylanpınar'da, Yaşar D ve Hamza A'yı ise Viranşehir ilçesinde yakaladı. Gözaltına alınan zanlılar emniyete götürüldü.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı'nın Aralık'ta yaşanan trafik kazaları verilerine göre Şanlıurfa'da geçen ay yaklaşık yedi yüz kaza yaşanırken bu kazalardan beş kişi hayatını kaybetti. beş yüzden fazla kişi de yaralandı.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı, Aralık'ta ülke genelinde yaşanan ölümlü ve yaralanmalı trafik kazaları verilerini paylaştı. Bakanlığın verilerine göre Aralık'ta Türkiye genelinde yirmi beş bin yedi yüz yirmi beşi maddi hasarlı, on beş bin üç yüz kırk beşi ölümlü ve yaralanmalı olmak üzere toplam kırk bir bin yetmiş trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda yüz seksen üç kişi hayatını kaybederken yirmi iki bin yüz yetmiş iki kişi de yaralandı. Verilere göre Şanlıurfa'da geçen ay altı yüz doksan altı kaza meydana geldi. Kentte Aralık'taki ölümlü ve yaralanmalı kaza sayısı üç yüz kırk üç olurken maddi hasarlı kaza sayısı ise üç yüz elli üç oldu. Bu kazalarda beş kişi hayatını kaybederken beş yüz yirmi dokuz kişi de yaralandı. Şanlıurfa'da iki bin yirmi iki yılında yaşanan toplam ölümlü ve yaralanmalı üç bin yedi yüz kaza, maddi hasarlı üç bin üç yüz elli üç kaza meydana geldi. iki bin yirmi ikinin başından itibaren yaşanan bu kazalarda otuz beş kişi hayatını kaybederken beş bin dokuz yüz on dokuz kişi yaralandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde inşa edilen altı fabrikadan biri Halk Ekmek Fabrikası olarak hizmete sunuldu. Başkan Beyazgül, halk ekmeğe olan rağbetin nedeni projenin halkımıza ait olmasıdır dedi.
Dar gelirli aileleri düşünerek sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birini daha Şanlıurfa'da hayata geçiren Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, vatandaşların hizmetine sunduğu günlük yüz bin ekmek üretim kapasiteli halk ekmek fabrikasıyla gönüllere dokundu. Tamamen steril ortamda son teknoloji cihazlarla donatılan Halk Ekmek Fabrikası'nda bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle seri üretime geçirilirken, üretilen ekmekler şehrin farklı bölgelerine konumlandırılan halk ekmek büfelerinde iki lira elli kuruştan satışa sunuluyor. Henüz birinci haftasını yeni doldurmasına rağmen vatandaşlar tarafından büyük bir rağbet gören halk ekmek tadı, kokusu ve lezzetiyle adeta vatandaşların sofralarının vazgeçilmezi oldu. Halkın talebinin Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin projesi olduğuna dikkati çeken Başkan Beyazgül, halk ekmeğe olan ilginin nedenini projenin halkımıza ait olmasıdır dedi.
İki buçuk milyonun kardeşliği en büyük projemizdir demiştim. Sonra şunu söylemiştim, halkımızın talepleri bizim projemiz olacak demiştim. Şimdi zaman oldu, enflasyonist baskılar dünyada ve Türkiye'de etkisini gösterince ne yapalım? Dezavantajlı insanlarımız için ucuz ekmek üretelim dedik. Bir yıldan bu yana çalışıyoruz. Fabrika yerimizi kurduk, fabrikamızı satın aldık, halk ekmek fabrikamızı kurduk. Tamamen hijyenik ortamda ekmeklerimizi büfelere ulaştırma imkanına kavuştuk. Şimdi o ekmekler ucuz bir şekilde büfelerde. Kaç lira? İki buçuk lira. Efendim önemli mi? Tabii ekmek olursa çok önemli. Çünkü ekmek günde üç öğün sofrada bulunuyor ve günün üç yüz altmış beş günü oluyor. Burada vatandaşımızın biraz tasarrufuna imkan sağlamışsak, harcamasını başka yere yapmasına imkan sağlamışsak bu bizim için mutluluk.
Haliliye Belediyesi Şanlıurfa Otizmliler Derneği ile yaptığı ortak çalışmayla otizmli minikleri Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na götürerek güzel vakit geçirmelerini sağladı.
Haliliye Belediyesi farkındalık oluşturmak adına otizmli çocukları Trafik Eğitim Parkı'nda ağırladı. Şanlıurfa Valiliği koordinesinde Haliliye Belediyesi, İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde eğitimlerin verildiği Çocuk Trafik Eğitim Parkı bu kez otizmli çocukların hem eğlendiği hem de öğrendiği alan oldu.
Haliliye Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte Şanlıurfa Otizmliler Derneği tarafından otizmli minikler Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na götürüldü. Burada aileleriyle gönüllerince vakit geçiren çocuklara trafik polisi tarafından eğitim verildi. İlk kez Çocuk Trafik Eğitim Parkı ile tanışan ve akülü araçlara binme şansını yakalayan çocukların mutluluğu gözlerine yansıdı. Belediye tarafından düzenlenen bu etkinlikte çocuklarıyla gönül rahatlığıyla vakit geçirme şansı yakaladıklarını ifade eden aileler, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkürlerini iletti.
Çok mutlu olduk, çok teşekkür ederiz başkanımıza. Böyle bir etkinlik oluşturduğu için. Mesela çocuklarımız yani mesela dışarı çıkaramıyoruz normalde. Bu etkinlik bizim çocuklarımız için daha iyi oldu.
Ee, bu etkinlik için e, çok teşekkür ediyoruz Haliliye Belediyesi'ne. Çocuklarımızın öyle rahatça oynayabilecekleri bir alan yok. En azından oyun parklarında bile rahatça oynayamıyorlar. Burada gönüllerince istedikleri gibi, yani kimsenin onlara dur demeden oynayabilecekleri bir zaman ve yer ayır, ayrılmış. Teşekkür ederiz kendilerine, sağ olun.
Yani bizim için de çok güzel bir etkinlik oldu. Hem havanın güzel olması da fırsat oldu. Çocuklar biraz daha hava alınca yani daha motive oluyorlar. Hem derslerine de katkısı oluyor bunun. E, motivasyonları yüksek olduğu zaman eğitimden daha çok fayda görüyorlar. Günlük hayata daha çok adapte oluyorlar aslında.
Şanlıurfa Otizmli Bireyleri Koruma Derneği Başkanı Ali Tenik ise şöyle konuştu.
Biz de öncelikle Haliliye Belediyesi'ne, belediye başkanımıza, hanımefendiye çok teşekkür ederiz. Çocuklarımıza böyle bir imkan sağladıkları için, böyle bir sosyal bir ortamda, çocuklarımızın farklı bir ortamda eğlenmelerini sağladıkları için kendilerine teşekkür ederiz.
Sayın seyirciler, İstanbul Kağıthane'de raflara bakan bir kadının eteğinin altına telefonunu koyarak gizli gizli kaydeden ve komiser olarak görev yaptığı ortaya çıkan şüpheli Serdar E. tutuklandı.
İstanbul Kağıthane'de bir markette güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler sosyal medyada tartışma konusu oldu. Görüntülerde bir erkeğin reyonda ürünü inceleyen kadının arkasından eğilerek eteğinin altına uzattığı cep telefonuyla görüntü çektiği görülüyordu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma kapsamında şüpheli Serdar E. yakalandı. Serdar E'nin Kağıthane'de komiser olduğu belirtilirken İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Kağıthane ilçemizde bir markette meydana gelen cinsel taciz olayının şüphelisi Serdar E. güvenlik güçlerimizce yakalanmış ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştır denildi.
Yunanistan'a gidecek olan otobüsün lastik bölümündeki alana saklanan iki Filistinli polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı.
İstanbul'dan Yunanistan'a gidecek olan otobüsün lastik bölümündeki alana gizlice giren iki Filistin uyruklu şahıs kilometrelerce yol geldi. Beyoğlu Talimhane bölgesine giriş yapan otobüsün lastik bölümünde bir arızadan şüphelenilmesi üzerine şoför aşağıya indi. Durumun zabıta ekiplerine bildirilmesi üzerine olay yerine gelen zabıta ekipleri iki şahsın lastik bölümündeki alana gizlice girdiğini tespit etti. Lastik bölümünden çıkartılan iki şahıs olay yerinde polislere teslim edildi. Avrupa'ya kaçmak için böyle bir plan yaptıkları öğrenilen şahıslar polis tarafından gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Yaşananlar kameralara yansırken otobüsün yolcularını aldıktan sonra yoluna devam ettiği öğrenildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Her Yerde Sanat Atölyesi ismini verdiği atölyelere aileleriyle birlikte katılan ve resim yapmak için tuvallerin başına geçen minikler, Şanlıurfa'daki tarihi yerlerin resimlerine ve çeşitli çizimlere rengarenk boyalarla farklı bir boyut kazandırdı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi her yaştan vatandaşın zamanlarını güzel bir şekilde geçirmelerini sağlamak, ailelerin çocuklarıyla birlikte modern kültürün hakim olduğu alışveriş merkezlerinde kaliteli zaman geçirmeleri adına guaj boya ve boyama etkinliği düzenledi. Yaklaşık bir saat süren etkinlikte minikler daha önceden tuvallere çizilen Göbekli Tepe, Tarihi Urfa Kalesi, Konuk Kubbeli Harran Kümbet Evleri, Halil Rahman Gölü, Ceylan, Güvercin gibi resimlere boyalarla renk vererek hayallerindeki yerleri resmetti. Resim boyama etkinliğinden keyif alan miniklerin boyadıkları tuvalleri hatıra olarak evlerine götürmeleri sağlanırken, çocuklara Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı'nca boyama kitapları hediye edildi. Ailelerde etkinlik sayesinde çocuklarıyla birlikte kaliteli zaman geçirdiklerini belirterek Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ettiler.
E, çok eğlendi zaten. Beraber çok eğlendik yaparken. E, belediyemize teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Çok güzel bir duygu.
Göbekli Tepe'yi yaptım. Renkleri an, an, annemden yardım alarak biraz yaptım.
Bence çok güzel bir etkinlikti ve ben gerçekten çok mutlu oldum. Zaten resim yeteneğim de vardı. Bence çok güzel oldu resim.
Ee, aslında çocuklarla etkinlikler yapmak bizi de çocukluğumuza götürüyor ve biz de onların hislerini ve duygularını daha iyi anlayabiliyoruz. Bir şeyler yaptığımız zaman da mesela Halil Rahman'ı yaparken içindeki o balıkları düşündük, yüzme alanlarını, ondan sonra camiyi yaparken ki işte burada yaşanmışlıkları düşündük. Kaliteli zaman dedikleri bu işte. Yani birlikte bir şeyler paylaşabilmek, onun yeteneğini keşfetmesini görebilmek, onunla birlikte heyecanlanabilmek çok güzel bir şey.
Şanlıurfa'da Düveçet Aşireti Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin açılışı gerçekleştirildi.
Başkanlık görevini Murat Taşdelen'in üstlendiği Düveçet Aşireti Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Düveçet Derneği mensuplarının yanı sıra yoğun katılım sağlandı. Düveçet Aşireti Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Hayati Harrani Caddesi'nde bulunan dernek binasının açılışını sıfır sekiz Ocak Pazar günü saat on birde gerçekleştirdi. Derneğin çalışmaları kapsamında birlik, beraberlik, maddi durumu iyi olmayan öğrenci ve ihtiyaç sahibi ailelere yardım etmek yer alıyor. Açılışı gerçekleştirilen derneğin başkanı Murat Taşdelen, amaçlarının birlik ve beraberlik içerisinde bulunmak olduğunu belirterek konuşmasını şu sözlerle sürdürdü.
Bugün itibariyle Düveçet Derneği'nin e, açılışına akrabalarımız şeref verdiler. Amacımız kırsaldaki ve merkezdeki akrabaları bir çatı altında buluşturmaktı. E, ilk projemiz merkezde bir taziye evi, bir kültür dayanışma evi yapmak. Beraberinde e, S T K'ların e, yaptığı faaliyetlerin çoğunu kapsam içine alıp spor olur, e, çoğu gençlere burs olur. O manada çalışmalarımıza devam edeceğiz. sekiz kişiyle kurduğumuz bir dernek. E, Katılımlar gün, gün geçtikçe çoğalmaktadır. Maddi manevi desteklerini esirgemeyen bütün akrabalarımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Aşiret Reisi Favvaz Çiftçi, Büyükşehir Encümeni Hüseyin Kayyam, Hadim Çiçek, Kaymaklı Köyü Muhtarı Ahmet Demir, Bağımsız Milletvekili adayı Abdülkadir Aslantaş ve Dernek Başkan Yardımcısı Yasin Barlıklı da yeni kurulan derneğin hayırlı olmasını diledi.
Bismillah. Allahu Ekber.
Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Kramatorsk kentine düzenlenen hava saldırısında altı yüzden fazla Ukrayna askerinin etkisiz hale getirildiği belirtildi.
Объединенная группировка российских войск в районах проведения
Rusya, Ukrayna ordusunun bir Ocak'ta Donetsk bölgesindeki Makivka şehrinde Rus birliğinin geçici olarak konuşlandığı binaya A B D yapımı altı HIMARS füzesiyle düzenlediği saldırıya yanıt verdi.
Донецкой Народной Республики и города Донецк.
Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus ordusunun Ukrayna topraklarında sürdürdüğü saldırılara yönelik yaptığı açıklamada, Rus istihbaratının desteğiyle Ukrayna askerlerinin konuşlandığı noktanın belirlendiğini söyleyerek, Rus keşif araçları Kramatorsk kentinde Ukrayna ordusu askerlerine ait geçici konuşlanma noktalarını buldu ve teyit etti. Bu noktalara yönelik yoğun roket atışları sonucunda altı yüzden fazla Ukrayna askeri öldürüldü, dedi. Ukrayna ordusunun Makivka kentine yaptığı roket saldırısında seksen dokuz Rus askerinin öldüğünü ve buna misilleme olarak Kramatorsk kentine saldırı gerçekleştirdiklerini de sözlerine ekledi.
Kameralarımızı tekrar Şanlıurfa'ya çeviriyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa'da sabah saatlerinden itibaren yoğun sis etkili oldu. Görüş mesafesinin düştüğü kentte sürücüler güçlükle ilerledi.
Şanlıurfa'da sıcaklıkların düşmesiyle soğuk hava etkisini gösterirken sabah saatlerinde kentin pek çok noktasında sis etkili oldu. Hava sıcaklığının sabah saatlerinde bir dereceye kadar düştüğü kentte yoğun sis ulaşımı da olumsuz etkiledi. Özellikle Karaköprü ilçesinde sürücülerin görüş mesafesi epey düşerken ulaşım kontrollü bir şekilde sağlandı. Trafik ekipleri ise sürücüleri takip mesafelerini korumaları için uyardı. Meteorolojinin son hava tahmin raporuna göre Şanlıurfa'da bugün puslu ve güneşli bir hava hakim olurken sıcaklık dokuz dereceye kadar çıkacak.
Haberleri izlediniz. Tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın efendim.